Soru şu. Maide suresinin 5. ayetinde kendilerine kitap verilenlerin yiyeceği size helaldir. Sizin yiyeceğiniz de onlara helaldir buyurulmaktadır. Avrupa'da bazı süpermarketlerde helal reyonlar var. O zaman bugün Hristiyan ve Yahudiler ehli kitap olmuyorlar mı? Avrupa'da Hristiyanlar tarafından kesilen hayvanların etleri Müslümanlara helal midir?
Efendim eğer Hristiyanlar ve Yahudiler tarafından veya daha doğrusu kitap ehli tarafından bir şey kesildiyse ve bir Allah kesildiyse, kan akıtılarak kesildiyse onun yenmesi helaldir. Tabii ki eğer birisi Allah adı Allah dışında başkasının adı ile bunu kestiyse o zaman helal değildir ama kitap ehlinin kestiklerinin yenmesi, onların yemeklerinin yenmesi caizdir. Ve kitap ehli sadece Hristiyan veya Yahudi değildir. Müslüman alimler ne diyeyim, Allah inancı olan diğer dinleri de kitap ehlinden saymışlardır. Mesela benim elimde şu an İlmi Hal var. İkinci cildi İslam yayınları, yani Türkiye Diyanet Vakfı'nın yayınladı. Orada o diyor ki Müslüman birçok sapma bulunmakla birlikte temelde Allah inancını taşıdığı için Mecusileri, Sabileri, Budist ve Brahmaları da ehli kitap kapsamında sayan İslam bilginleri mevcuttur. Buna göre İslam'a göre yenmesi helal bir hayvanı bir Hristiyan veya Yahudi kendi dinlerine uygun şekilde kesmiş veya öldürmüş ise bu hayvanın etinden Müslümanlar da yiyebilirler. Bu Diyanet yayınladığı ilmi halden ben bunu okudum ama öldürmesinden ne kastediyorsa bilmiyorum ama yani hayvanın kesilmesi şarttır. Onun ne diyeyim kanın akıtılması şarttır. Ve onu eğer kitap ehli kestiyse yenmesi caizdir efendim.
Allah razı olsun hocam. Teşekkürler.